Merhabalar, bugün Hatay usulü çıtır kabak yapıyoruz. Kireçte dinlendirilmiş bir kabak tatlısı bu. Gördüğünüz gibi içi sulu, dışı ise akide şekeri gibi çıtır çıtır parlak bir kabak tatlısı yapacağız. Kabaklarımızı sönmemiş kireçte dinlendireceğiz. Ben bunu nereden bulabilirim derseniz, inşaat malzemeleri satan bir firmaya gidip rica ederseniz 1-2 kilo kadar sönmemiş kireç almanız yeterli olacak. Gördüğünüz gibi çeşme suyuna burada yaklaşık 5 litre su var. Kireçlerimizi ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Dikkat etmeniz gereken şey, sönmemiş kireç olduğu için ilk koyduğunuz zaman muhakkak bir fokurdama olacaktır. Lütfen bu fokurdama esnasında çok dikkatli olun. Kireçler sönerken yüzünüze gelmemesine dikkat edin ve o havayı teneffüs etmeyin. Hazırlamış olduğumuz o kireçli suyu balkona aldık. O kendi kendine yaklaşık 3 saat 4 saat boyunca sönmeye geçecek. Biz de bu sırada kabağımızı gördüğünüz gibi kesmeye başlıyoruz. İşin zor kısmı aslında burada başlıyor. Çünkü hakikaten bir kabağı parçalamak çok zor. Yaklaşık benim kabağım bir basketbol topu büyüklüğünde. Güzelce ikiye ayırdım. Daha sonra bu damarlı yerlerinden de doğramaya başlayacağım. Doğramaya başlamadan önce içindeki çekirdekleri küçük bir bıçak yardımıyla veya kaşık yardımıyla veya elimle bu şekilde temizliyorum. Temizledikten sonra kabağı ters çevirip o damarlı yerlerinden kesmeye başlıyorum. Size tavsiyem ilk önce kendinize doğru çevirin kabağı, güzelce kesin. Sonra yine kesmiş olduğunuz izlerden devam ederek kesmeye devam edin. Kabak dilimlerimi artık soymaya başladım. Bu kısım da çok zor, bileğinizi çok zorlayacak ama sonuçta güzel bir tatlı olacağı için lütfen hiç erinmeyin, yavaş yavaş soymaya başlayın. Ana hatlarını soyduktan sonra, kestikten sonra küçük bir bıçak yardımıyla yeşil kalan yerleri de soymaya devam ediyorum. Bu esnada elinize kabağın rengi geçebilir. Panik yapmayın, bu olağan bir şey. Gördüğünüz gibi kabaklarımı büyük dilimler halinde doğradım. Artık bu dilimleri istediğim forma sokma vakti geldi. İstediğim form ise bu şekilde. Kalınlığı 2 parmak civarında, inceliği ise yani bu tarafı ise bir parmak civarında yarım ay şeklinde kabaklar hazırlıyorum. Kabaklarımın son hali bu şekilde oldu. Küçük kabakları ne yapacağız? Onlar boşa mı gitti diye düşünmeyin. Onlar da bir işe yarayacak. 3-4 saat dinlendirilmiş suyu temizlemeye başlıyorum. Kireçler dibinde, üstünde ise bir kaymak oluştu ve şeffaf su oluştu. Bu suyu güzelce kenara aldım. Daha sonra kesmiş olduğum kabakların üzerine ilave ediyorum. Kabaklarımı ağzına kadar suyla doldurdum. Artık kabaklarımın her tarafında su kalsın diye üzerine bir ağırlık bırakıyorum. Ben burada bir tabak kullandım ve üzerine de bir tencere bıraktım. Bu kireçli suda kabakları bir gece boyunca bekletiyorum.
Bir gecenin sonunda kireçli suda beklemiş olan kabakları bol suda çeşmenin altında, mümkünse sıcak suda güzelce duruluyorum. Bu aşama önemli çünkü kireç kalıntısının kalmasını istemediğim için güzelce ovcalaya ovcalaya olabildiğince fazla kez, ben mesela 10 kez yaptım, 10 kez sudan geçiriyorum. Duruluyorum, boşaltıyorum, tekrar sıcak suda yıkıyorum, ovalıyorum, duruluyorum ve boşaltıyorum. Kabaklarımın hepsinin sığabileceği büyük bir tencere alıyorum ve kabaklarımı bu tencerenin içerisinde boca ediyorum. Burada şu anda yaklaşık 3 kiloya yakın kabak var. 3 su bardağı şekeri, 3 yemek kaşığı pekmezi ve 3-4 su bardağı suyu ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Diğer kalan küçük kabakları da görmüş olduğunuz şu yukarıdaki sağdaki tencereye alacağım. Onları da orada pişireceğim. Ağzını kapattıktan sonra har ateşte, yani yüksek ateşte pişirmeye bırakıyorum. Kaynadıktan sonra da yaklaşık olarak 3 saat boyunca pişirmeye başlayacağım. Bakıyorum altı kaynamaya başlamış. Ağzını kapatıyorum ve 3 saat boyunca pişiriyorum. 3 saatin sonunda kabaklar bu şekilde bir görüntü aldı. Gördüğünüz gibi diğer tencerede büyük tabaklar, bu tencerede de küçük kabaklar var. Kabağın hali bu şekilde. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşak. Şu an için size çıtır çıtır gelmese de bu pişirme aslında bize yetecek. Lütfen panik olmayın ve bu şekilde altını kapatın, soğumaya bırakın. Birazcık soğuduktan sonra borcama dizmeye başlıyorum. Görsel olarak güzel olan büyük kabaklarım bu şekilde. Diğer kabakları da heba etmedim. Onlar da bu şekilde yerine borcamda almaya başladı. Son durum bu şekilde. Kalan şerbeti de üzerine dökerek artık bütün tatlıyı soğumaya bırakıyorum. Burada soğumaya bırakıyorumdan kastettiğim şey en az bir gece ya da 10 saat beklemesi. Bekledikten sonra daha kahverengi, daha çıtır ve güzel bir hal alacak. Beklemeden önceki hali bile bakın çıtır çıtır, dışı çıtır daha doğrusu, içi de yumuşak bir kabak tatlısı oldu. Asıl görseli biraz sonra göreceksiniz. Hatay usulü kireçte dinlendirilmiş kabak tatlım artık hazır. Servis ederken birazcık şerbetinden ekliyorum. Dilerseniz tahin ya da ceviz de ekleyebilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Bakın akide şekeri gibi dışı çıtır çıtır, içi ise yumuşacık bir kabak tatlısı oldu. Şimdiden afiyet bal şeker olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.